Kanal tedavisi endikasyonu koyduğumuz dişimizin kanal tedavisine başlayacağız. E, bu işlemin sonunda da e, restoratif materyalle dolgusunu bitirip hastamızın e, dişine sağlıklı bir şekilde kavuşmasını sağlayacağız. Evet, kanal tedavisine başlarken ilk etapta çürük bölgelerini biz uzaklaştırıyoruz. Yani giriş kavitesi dediğimiz olayı öncelikle yapmamız gerekiyor. Çürüğü tamamıyla ortadan kaldırdıktan sonra dişin canlı kısmı dediğimiz bölge, yani pulpa odası açığa çıktıktan sonra da e, kanal eğrisi dediğimiz materyallerle kanal tedavisine başlamış oluyoruz. Bunların sayesinde kanal tedavisi yapabiliyoruz. E, şimdi de kanal giriş kavitesi ve çürük e, uzaklaştırdıktan sonra, giriş kavitesini açtıktan sonra e, şu an kanal tedavisine artık başlayabiliriz. E, canlı dokusu, halk arasında damarı, siniri dendiği e, doku bu. Evet, kanal içi irigasyon e, için kullandığımız solüsyonlardan bir tanesi sodyum hipoklorit. Genellikle organik dokuları çözme ve e, oradaki e, sterilizasyonu sağlama adına e, çok sıklıkla başvurduğumuz irigasyon solüsyonlarından biri. Bu solüsyonlar sayesinde hem e, kanal içi kayganlaştırıcı e, ortamı sağlamış oluyoruz döner aletler için, hem de e, orada e, zaten solüsyonun kendi antimikrobiyal özellikleri var. Antibakteriyel. Ondan da destek alıyoruz.
Her kanalın boy ve çapı farklı olabileceği için e, kanalın boyu ve çapına göre döner aletimizi ayarlıyoruz. Biz kanallarımızı şekillendirip e, gerekli sterilizasyonu sağladıktan sonra şimdi gutaperka dediğimiz materyallerle kanalımızı kurutacağız. Kanallarımızın içindeki nemliliği aldıktan sonra e, paperlarımızda sonra gutaperka dediğimiz materyallerle o e, pulpa odası ve kanallardan aldığımız yumuşak doku, canlı dokunun yerine gutaperka dediğimiz materyallerle o kanallarda tam tıkama sağlıyoruz ki bakteri sızıntısı olmasın herhangi bir e, periapikal bölgesine. E, bu sayede bu materyallerle kanal tedavisini sonuçlandırmış oluruz. Evet, herkese merhaba tekrardan. E, bugünkü kanal tedavimiz görüldüğü üzere yani yarım saat bu kadar sürdü. İşte giriş kavitesiyle e, çürüğü temizlememize, sonra kanallara ulaşmamız, kanal boylarını ölçmemiz, e, kanal içi şekillendirmeyi ve sterilizasyonu, irigasyon solüsyonlarıyla beraber tamamlayınca e, yaklaşık olarak bir yarım saat kırk dakikaya tekabül etti. Yani halk arasında kanal tedavisi çok zor bir tedaviymiş gibi bir algının aslında çok yersiz olduğunu, çok fazla korkulması gereken bir işlem olmadığını, belki yer yer hani ağrı hissedebilir hasta ya da bir baskı hissedebilir ama bunun çok abartılı düzeylerde olamayacağını bugün göstermiş olduk. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.